Herkese merhaba. Bugün yurt için alışverişe gideceğim. Bazı eksiklerim var, onları alacağım. Bu da BİM'e gitme kombini. Evet, yurttan çıktım. Aa, kedi var. Merhaba. Merhaba, çok tatlısın sen. Kediyi görünce ona daldım. Ne diyordum? İşte alışverişe gidiyorum. Çok böyle fazla toplu almak istemiyorum. Yiyeceğim kadar. Mesela işte kahvaltılık bir şeyler. Hazır yiyebileceğim noodle gibi. İşte yurttan eve döndüğümde, acıktığımda yiyebileceğim şeyler almayı düşünüyorum. Hadi bakalım. İhtiyaçlarımı listeme yazdım bir tane uygulamaya. Oradan bakarak alacağım. Umarım orada video çekebilirim. Emin değilim çekebileceğimden. <laughs> İlk kez çünkü öyle bir yerde video çekmeyi deneyeceğim. Şu an yurt odamdayım. BİM'den döndüm ve kollarım kopmak üzere. Yani nasıl taşıdım bilmiyorum bu kadar poşeti. Ayrıca bu kadar çok şey alacağımı da bilmiyordum ama lazım olan şeyleri ekledikçe bayağı bir doldu poşetler. Neyse, çok uzatmadan size göstermeye çalışacağım ne aldığımı ve fiyatlarını söyleyeceğim. Her şeyi en ucuzundan almaya çalıştım. Ona rağmen bayağı tuttu. Yine de ben bir 300 falan <laughs> bekliyordum. 177 lira tuttu toplam. Öncelikle şöyle bir kocaman jumbo boyunda bir kağıt havlu aldım. Kağıt havlu gerçekten çok lazım oluyor. Peçete almaktansa böyle direkt bunu alayım, sürekli kullanıyorum dedim. Şimdi bunun fiyatına bakalım.
8,90. Zaten tekli başka yoktu. Diğerleri böyle altılı, sekizli falandı. Ben de onlardan almak istemedim. Bunu aldım. Şöyle dilimlenmiş sucuk aldım. Tost yapmak için veya işte pişirip yemek için. Bu da 10 lira 50 kuruş. Bununla beraber şöyle dilimlenmiş tost peyniri aldım. Peynirler gerçekten çok pahalı. Neredeyse et fiyatıyla yarışacak durumda. Ama düşündüm ben daha 23 liraya yani dün bir yemek yedim ki o da en ucuzu. Gerçekten dışarıdan yemek çok pahalı. Hatta doğru dürüst bir yemeği en az 30-40 liraya yiyorsunuz. O yüzden yani bu peyniri aldım, hiç değilse beni kahvaltıda götürür bayağı bir. Sonra makarna aldım. Makarna da 2,95. Devam ediyorum. Şöyle Bilmatik <laughs> diye bir deterjan aldım. Yani umarım yıkar, işimi görür. Şöyle minik süt aldım. Bu 1,5 TL. Sütü normalde hiç sevmem ama gevrekle içmek için aldım. Büyük kutu neden almadın derseniz yani açılınca bozulabilir. O yüzden güvenemedim kendime. Ne kadar sürede yiyeceğimi bilmiyorum. Bu da tek yemelik bir çiğ köfte. Bir akşam yemeğimizi, bir öğünümüzü götürür. Bundan aldım. Bu da ne kadar? Bu da 2,75. Yani 2,75'e yemek yememiz imkansız şu an. Eskiden çiğ köfte hatırlıyorum 1,5 lira filandı. Yani şu an gerçekten çok pahalı. O yüzden bundan aldım. Öğrencilerin olmazsa olmazı noodle. Bundan da beşli paket aldım. 8,5 diye hatırlıyorum ama bakalım hemen. Noodle beşli paket 8,50'ymiş. Evet. Sonra mısır gevreği. Bu da bakalım ne kadar. Mısır gevreği de 11,90. Bir de çikolatalıdan almıştım ama vazgeçtim. Sonra alırım. Önce bunu bir bitireyim. Yani bu da kahvaltımı götürecek. Her sabah yersem bayağı karlıya geliyor. Çünkü zaten dışarıda doyurucu bir şekilde poğaça, ayran yesem o bile yani tüm paket kadar edecek neredeyse. En azından beni bayağı bir götürür. İki tane çabuk çorba aldım. Bunları da acıkınca işte yerim diye hızlı bir şekilde 1,95 ikisi de galiba. Yani 2 liraya bir çorba içebiliyorum en azından. <laughs> Öyle düşündüm. Sonra yoğurt aldım. Yoğurdu çok seviyorum. Yoğurtsuz yapamam. Noodle'ımı yoğurtla yiyorum. O yüzden yoğurt aldım. Bunu da büyük boy almadım. Çünkü o da yani aynı şekilde açtığımda bitiremeyeceğim için bozulabilir. Tek kişiyim sonuçta. Hamburger ekmeği. Bu da 6,90'dı galiba. Aslında genelde birbirini tamamlayan şeyler almaya çalıştım. Mesela tost ekmeği ve tost peyniri. İşte hamburger ekmeği ve hamburger eti. En azından mesela tost kahvaltımı götürecek. Hamburger ekmeği de akşam yemeğini. Ve işte bahsettiğim tost ekmeği. Bunu tost peyniriyle yemek için aldım. Toplu alınca insanın gözü korkuyor. Çünkü bayağı bir para ediyor. Ama gerçekten günlük harcarsanız dışarıdan ye ye.
Neyse. Günlük harcarsanız dışarıdan ye ye inanın ki çok daha pahalıya gelecektir. Çünkü zaten bir yemek yesem 25 lira, iki öğün yesem 50 lira. Yani kahvaltısı falan da var bunun. O yüzden bence karlı bir alışveriş oldu. Devam ediyorum. Bulaşık süngeri aldım. Bulaşık yıkamak için. Yani çok da bahsetmeye gerek yok. Bunun da beşlisi 5 lira, 4.95. Piliç burger. Bu da 7 lira. İçinde 6 tane var. 2 tane yapsam beni doyurur. 3 kere 2 6'dan <laughs> antrenmanlarla matematik. 3 gün beni götürür yani, bence iyi. Mesela şöyle düşünün. Hamburger ekmeği 7 lira. Bu da 7 lira. İkisi 14 lira yapıyor. 14 liraya 3 öğün yemek yemiş oluyorum. Bence bayağı karlı. Bu da poşet çay. Poşet çay kahvaltıda falan çok kullanışlı bir şey. Hem de hesaplı. Bu arada çok sevindim. Yeni yurdumda her katta sebil var ve oradan istediğim zaman sıcak ve soğuk su elde edebileceğim. Bence bu müthiş bir şey. Çünkü önceki yurdumda ben böyle büyük şeylerden almak zorunda kalıyordum. Su damacanası ve ona para veriyordum. Para vermesini geç, sürekli taşımak zorundasın. Ve o uğraştırıcı bir şey. Hani onu bitince tekrar almak zorundasın filan. Yani bu şekilde çok iyi, hem de ücretsiz. Bununla da çaylarımı yaparım sıcak suyla. 25 adet 5.25. Yine üniversite hesaplamamızı yaparsak 25 çayı en ucuz yani 1 lira desek 25 liraya içebilirsiniz. Yine karlandık. Keşke bu hesapları yapmak zorunda olmasak. Gönlümüzce öğrenciliğimizi yaşasak ama maalesef Türkiye şartları bunu gerektiriyor. Öğrenci olmak zor. Bakıyorum gerçekten keyfi hiçbir şey almamış. Yani hepsi kendimi geçindirmek için, doyurmak için, yemek yemek için. Tek keyfi aldığım şey şu. Bu da kakaolu kek. Bu da iyi gider diye aldım yani. Birkaç kere yerim herhalde. 220 gram ve 3,5 TL. Bence iyi. Bunu da yerim acıkınca. Bazen böyle akşam acıkıyor gibi oluyorsun ama acıkmıyorsun. Canım bir şeyler istiyor ya o zaman. Allah'tan çok çikolata tatlı düşkünü biri değilim. Yoksa bayağı masraf olurdu herhalde. Hatta neredeyse hiç canım istemiyor çikolata türlerini yemediğimde. Şöyle muzlu ve kakaolu sütle içmek için değil, mısır gevreğiyle yemek için aldım. Genelde sade süt kullanılıyor ama ben böyle denedim, güzel oluyor gerçekten meyveli sütle. 2 adet kahve. Bunlar da 1,5'tu yani 3 lira yapıyor. Bu arada ben bunları böyle yatağın üstüne koydum ama bir de bunun toplaması var. Neyse. En azından gidip erkenden alışverişimi yaptım ve şu an saat kaç? Şu an saat 11.40, yani öğlen bile olmamış ama çoğu işimi tamamlamış oldum. Şimdi buzdolabımın fişini takıp buzdolabına koyacakları koyacağım, yerleştireceğim. Daha bitmedi. Devam. Alabileceğim en ucuz içecek 1,5 litreye Fer gazoz. Allah'tan öyle çok marka takıntım yok. Tadı daha kötü oluyor ama en azından içecek bir şey var yani.
Fakirliğin gözü kör olsun. Bu da 2.95. Bence çok ucuz. Yani 3 liraya normalde küçükleri alamıyorsunuz. 3 liraya 1,5 litrelik içeceğim oldu. Çok mutluyum. Noodle'ımla, makarnamla yerim artık. Bulaşık deterjanı. Bu da 6.50. En küçük ve en ucuzu buydu. Zaten bana yeter tüm yıl diye düşünüyorum. Çok bulaşığım çıkmayacak. Bence aldıklarımın içinden en yani üzüldüğüm ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı 15.90 gibi bir şey sanırım, 1 litresi. Bence üzücü bir sayı bu. Yani çok kullanacağım bir şey de değil ama almak zorundayım. Çünkü makarna falan yaparken yağ koymam lazım. Aa, tuz almadım. Tuzsuz yerim artık, ne yapacağım? Gezmeden gelirken alırım artık. Sırada ketçap var. Makarnayı en kolay yemenin yöntemi ketçapla yemek. Eskiden sevmiyordum ben ketçapla yemeği. En son çocukken seviyordum. Sonra bir tekrar böyle ketçapla yemeye başladım ve çok hoşuma gitti. Hem çok kolay oluyor. Tava bulaşığı çıkmıyor sos yapmadığınız için. Hem de bence tadı güzel. Bu da bakalım ne kadarmış. 1000 gram ve 7.90. Bu bana zaten tüm yıl boyunca yeter. 500 milimlik minik bir duş jeli aldım. Bu da bakalım 7.50. Duşi. Yani <laughs> markası. Komik. Ve sanırım bitti. Yani bu karışıklık arasında unuttuğum bir şey yoksa alışverişim bitti. Son olarak bu ışıl sıvı sabun Okyanus. Bu kaldı. Bu da 5.50 750 milim. Evet arkadaşlar, çok yoruldum. Siz videoyu izlediniz, kapatacaksınız. Ama benim şu an tüm bunları yerleştirmem gerekecek, toplamam gerekecek. Ama olsun, bunların bile güzel bir yanı var bence. Çünkü üniversiteye gelmeyi, böyle alışveriş yapmayı, yerleştirmeyi hayal ediyordum. Odam biraz küçük. Tek dezavantajı o. Yoksa kendime ait olması gerçekten çok güzel ama böyle birazcık daha büyük olsaydı en azından hani alan rahatlığım olurdu. Eşyaları koyduğumda yere direkt yer bitiyor zaten. <laughs> Üstünden atlamak zorunda kalıyorum. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size faydalı olmuştur. Üniversiteye gidenlere üniversite hayatında başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayan kişilerin istatistiklerini şuraya bırakacağım. Gerçekten çok fazla ve bu beni üzüyor. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana güzel güzel mesajlar yollayan, yorumlar atan insanlara da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz ve bir nevi video çekerken motive oluyorlar bana. Ayrıca her videoda belirttiğim gibi eğer istediğiniz bir içerik varsa yazabilirsiniz. Onu çekmeye çalışırım mutlaka. Şimdi ben bu tüm eşyaları yerleştireceğim. Bana kolay gelsin. Sizler de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.